Hilecilere en son kaç bin beğeni geldi?
Hilecilere en son...
Pardon 50 mi? Tamam olur. O zaman acele bir şekilde bu videoya başlamamız lazım. 100 yaptık mı? Biz ufak işlerin adamları değiliz arkadaşlar. Biz bu kanalı ufak işler için açmadık. Millet 50 yüzde 20'ye. Allah'ım çok tabii biz de şükrediyoruz ama biz hiçbir zaman ufak işin adamı olmadık. Her zaman büyük işler yapmaya çalıştık. O yüzden de büyük bir izleyici kitlemiz oldu. O yüzden büyük adımlar atmaya hep beraber devam edelim. Bu konuşması oldu mu? Olmadı mı?
Adam ya, adam ya. Evet, geldi evet. Adam.
Çok olmadı değil mi? Sonunda benim daha böyle bir etkili bir cümle koymam lazımdı. O zaman...
Hadi buna da 75 bin gelsin o zaman.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira...
Buna 75 bin beğeni gelsin. Vuzi canlı yayında twerk.
Oy.
Vuzi'ye canlı canlı yayında yedireceğim.
Yeter yeter.
Vuzi'ye canlı canlı yedireceğim arkadaşlar. Neden Vuzi? Burada herkes bunu düşünüyor. Çünkü Vuzi zamanında PUBG Mobile'de çalışan değil miydi?
Evet.
Vuzi zamanında bu hilecileri banlayabilse, bitirebilse bunların soyunu bitiremez miydi? Bitiremezdi de çaktırma, bitirebilir deyin siz. Başlıyoruz o zaman. Avlıyorum ve banlıyorum. Okey, başlıyorum. Herkese merhaba arkadaş.
Tabii efendim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında Barış'ı yepyeni Mayoksa Psycho'ların ilk bir hileciliği avlıyorum ve banlıyorum serisiyle siz güzel izleyicilerin karşısında tam olarak ekranımızda bir sürü hileciyle beraberlik. Dediğimiz gibi bu seri avlıyoruz ve banlıyoruz olarak geçiyor. Hatta avlarken bir hareket yapıyorduk, banlarken de bir silah çıkartıp vuruyordum da. Silah içeride galiba. Benim bir silahım vardı değil mi? Top atan.
O kırılmadı mı lan?
Allah! Bir 75 bin beğeni geldiğinde bir de durup onun aynısını alacağım lan. Fiyat çok yükseldi. 30 TL'ye almıştım bu silah. 130 TL olmuş anasını satayım. Her şeye zam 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 zam.
Zama zam, zamlara zam, zama zam.
Halledecek halledecek. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi sizler... Bulat biraz daha burnuna nefes alsana. Alsana biraz daha burnuna. Al biraz daha burnuna. Neyse.
Neyse.
Oğlum ben zayıfladım zayıfladım. Bunun medium falan olduğunu mu zannediyorsunuz? Bu da X-Large ama salaş modda değil. Bu X-Large'a kardeşim. Bunlar kaslar. Ya değil ya değil. Ya değil diyorum, birazcık çektim ama olabiliyor. Hadi başlıyoruz ilk videomuzdaki ilk hileci kardeşim de inşallah Arap değildir. Tamam. Bence
ekran gitti.
Gayet.
Bence normal.
Gayet hileci.
What? Bir dakika. Nick'ten Nick. Hayır adamı hızlandır. Yo canı o kadar hızlı git.
Bir geriye sarsana abi. Sağ üstte bakalım.
Nasıl
Ne sandınız?
Sağ üstte neye bakacaksın?
Gibi lan.
Yok kanka, kendi hızlı gidiyor.
Oğlum,
Kendi hızlı gidiyor.
Kendi hızlı.
Al.
Kendisinden gidiyor aynen, video hızlandırma değil ya.
Bak. Bak 459 bak.
Var lan, pingi var. Pingi.
Yok lan yok, adam kendi gidiyor.
Şimdi bilgi geldi. Sonic güncellemesiyle birlikte böyle şeyler.
Abi Adamın nickinden zaten ama eşleşmeli bir gruba benziyor sanki.
olay varmış.
Yani klavyede oturmuş olabilir.
Ona kuruldu bu canda. 7 mermisi var. Ne yapıyor oğlum?
Paneli yeni açıyor bence bu ya.
Bence de bu hileyi yeni açmış gibi.
Ben saf yetenek diyorum.
Baksana ince anasını satayım.
Ay.
Oğlum valla güzel.
Aa vuramadı adamı.
Vuramadı, ölmedi adam.
Sistemi kasıyor herhalde.
O ne lan? Arabayı da uçur, tam olsun. Tam olsun, tam olsun. Temiz diyen arkadaşlar var. Tabii ki sizler de yorumlara temiz mi değil mi sırasıyla numarası yazar zaten. Bunları yazmayı unutmayın arkadaşlar yorumlara. Bu Allah belasını versin.
Yok ya Furkan Cinici.
Değil mi ya?
Arabadan inip
İlk arkadaşımız bizi şaşırtmadı. Direkt hile diyebiliriz kendisine. Sıra ikinciye geçsin. Gene bir Türk.
Oo.
Oo, evet tanıdık Türklerden.
TikTokçu. Piçnaim. Şerefsiz Naim. Hani sen dedin abi ben hileyi adam vurmak için kullanmıyorum.
Ya kirli geçmişini ben buldum.
Eski video ama eski video. Bırakmıştır sonradan çok belki.
Tamam oğlum, kirli geçmişi işte. Adam vurmuyorum demişti bize.
Oğlum şuradaki pusher da bizim kara pusher mı?
Biri de diyor ki bildirin ki ne diyor bak.
Konuşmalar iyi.
Bildirin işte o.
Oğlum.
Hemen iyi oynayana hile diyoruz ha.
<laughs> Beni.
Bu e-sporcuya da hile
Çocuğun konuşması çok iyi ya.
Tatlı.
Aynen.
Oha. Adam öldü. Kanka paraşütle hileden adam var.
Head seslerini duydunuz mu?
Oğlum adam jump'ı çarpı 20'den unutmuş.
Düdük yapıyor düdük.
Adam. Adam.
Niye öldün orada? Mal derler ya.
Oğlum Bu ne alaka lan, daha yeni geliyor.
Ben anlamadım. Bu adam nasıl paraşütle havadan nak olmasını geçtim. Nak olarak iniyor ve halen daha ölü değil çünkü takım arkadaşı ölü.
Takım arkadaşı ölü değil.
Ha ölü değil mi?
Değil.
Şerefsiz Naim. Arkadaşlar 3'e geçelim. Ha bu hileci öyle bir bu sanokçular çok iyi bilir. Bu sanokçular çok iyi bilir bunu. Baksana abi şuna.
Yeni hızlı atlama taksidi yapmış.
Ha hileci doğular bir de.
Evet, ikisi muhtemelen kill yarışı.
Biri havayı vuruyor, biri yerdeki vuruyor.
Kişi giriyorlar.
Bak bak hareketlere bak.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Takıldı oraya takıldı.
Bak, kaldı orada.
Bize denk geldi çünkü.
Aha duvardan vuruyor lan bu.
Evet.
Vurdu evet.
Aha bak bak bir denedi yakın. Bak nasıl kaçıyor. Nasıl kaçıyor.
Can.
Hayır.
Ona sinirlendi, onu vuracak.
Mutant'a da bir şey yapamaz ki. Mutant'a da yapabilecek bir şey yok. Mutant öyle o seri sıkmada çok sıkıntılı bir silah. Devam.
Oo, editli video.
Pamuk gibi olduk.
Hentai.
Aga be. 27 leş. 29 pardon. Adam drive-by'ı kendi kendine atıyor. Bu ne yapıyor şu an? Bu ne oğlum? Arabaya da binsin, bırakırım oyunu. Ha, güzel editlemiş, güzel editlemiş arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Akıllı hileci yok.
Vay hepsi deli hepsi. Abi neden hep Türk? <laughs> Ben anlamıyorum şu an. Galiba bunları birisi vuruyor bence.
Galiba bunlar rank kasıyor bence.
Ne acaba?
Evet.
Ne yapıyor lan?
Ne yapıyor bu?
Hızlı lan bu.
Orada kız var mıydı?
Orada.
Ufak bir hız.
Yani vuruşta bir şey yok gibi.
Evet.
Vuruş normal mi? Sürünürken hızlı süründü.
Ama evet.
Ah lan oyunun ilk başlarında böyle bug'lar vardı.
Şimdi
Barış abi sen hiç denk geldin mi? Bug'lı sezona.
Geldim.
Eğilerek falan çok hızlı gidiyordu.
Evet. Bir dakika.
Abi speed var bunda yani.
Kardeşim bak şimdi bu yılan yemiş komando. Komandolar yılan yiyince böyle hızlı koşabiliyor.
Solkay'ın dediği bak var ya, bu dönem değildi. Önceki dönemdi. Ayna dünyasında değildi.
Çok çok önce.
Evet.
Doğa 2019 yılı falan yani.
Yok yani. Bu hile, bu hile. Demek ki bu adamda görme de var. Çünkü araba direkt park ettiyseniz araba geliyor, burada duruyor.
Evet aynen.
Bak araba geldiği gibi burada duruyor. Ne alaka burada duruyor? Direkt evi çek ediyor. Evi çek ettiğinde bir daha geldiği zaman tak diye baktığı zaman orada adam buluyor. Hile. Bu arkadan bir tık zorladı ama bayağı basit anlaşılır bir şey. Devam.
Gördüm abi, gördüm.
Ha speed. Kaydı, net kaymadı mı? Çok net kaydı değil mi?
Lan bu bug mı acaba ya?
Lobiden şey adı. Yere yatma.
Yok koşarken hızlı gitmiyor.
Hayır böyle gitmiyor abi normalde koşarken.
Yok gidiyor, böyle gidiyor.
Ondan da hızlı gidiyor.
Oğlum yok bunu
Bu adam mal ya bu.
Ama Uzaktan eğitimle hileyi almış.
Allah Allah. Röntgen olsa sağdaki adam arkasındaki adam görürdü.
Evet.
KD'si 1.5 abi bunun.
Hızlı gitme olayı var bu arada şeylerde, hilelerde. Mesela o şeyden dolayı ama. Mesela senin aklıyorlar ya hızlı git diye arkadaşın yanına.
Config de varmış bu galiba.
Olabilir. Orayı bilmiyorum.
Yine hile.
Configlerin ayrı işi var. Bu da bir hileye giriyor arkadaşlar. O kayma olayı normal bir olay değil. Config. Hile. Değil mi? Ananı bu ne lan?
Oo,
adamın ismi mezarcı o yüzden diyorum.
Ne oldu lan?
Hayır devam et video. Devam.
Bir dakika.
Devam arkadaşlar.
Nasıl Yani?
Oğlum bu nasıl bir video? Mezarcı var, Esucu Barışçı var.
Lan hadi milleti oynuyorsun, benim üzerime niye oynuyorsunuz?
Videonun başlığı belli. Eski kasetler ortaya çıktı.
<laughs> Devam et. Göreceğiz şimdi.
Kanka ben hiç böyle birileriyle oyuna girmedim. Yemin ediyorum.
Devam et, devam.
Abi SUG Barış'ın başında zaten bak şey var.
Oğlum, Ne olacak?
Boşluk
Barış'ın sesi mi gelecek birazdan nasıl satayım ne oluyor?
A Q oğlum.
ID'leri doğru mu?
G.
Yalan ID olabilir.
Boş. Adının başında boşluk var.
Adının başında boşluk mu var?
Bak abi geriye sar, yaklaştırdığında daha detaylı.
Evet, boşluk var.
Görmedik.
Öyle bir boşluk yok bu arada. Biz öyle bir
Biz öyle bir görmedik.
Oynatacağım temiz.
Kanka.
Tabii.
Kanka.
Oha.
Ben değilim. Ben değilim.
Kanka niye söylemedin?
İyinin Adam temiz bu arada.
Bunca sene var ya.
Adam temiz bu arada. Ben
Biraz daha devam edebilir miyiz?
Ben değilim.
Şey değil mi ya bu? Adamın ayağı kırılır, pozisyon temiz, sıkıntı yok.
<laughs> Pozisyon temiz arkadaşlar.
Oynat.
Biraz daha devam edelim.
Bak bak. Duvarımı delecek lan.
Ne yapıyorsun abi? S2G Barış'ı mı yazıyorsun duvara?
Oradan da onu.
Oo.
Ha bir de bir dakika, bir de oynayan da S2G Barış'ı. Ben daha şeyi düşünüyorum. Birinci numara vuruyor zannediyorum. Ben
Yok.
Yo yo kesin ben değilim oğlum, saçmalama.
Hayır. Barış G Bey. Madem böyle yetenekleriniz vardı, benimle birlikte rank kasarken niye yapmadın?
Yani kanka bu nedir böyle ya?
Seni weekend'de çatıcı seni.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Oğlum oynarken yapsana şöyle vurayım AVM'yle 500 derece dönüp.
Arabası
Kanka farkında değilsiniz de bir numara da hile bu arada.
Vay be.
Abi bari güzel bir skinle oyuna gitseydin ya.
Yo yo bilerek
Bu da hile, bu da hile. Bir de hile, bir de hile.
Ama asıl bir zaten şu an.
Ha, ikiyi kasıyorlar. Ha, zaten bir vuruyor. Dur, benim iki intihara mı gidiyor, ne yap? Aa, bak.
Burada da izleyicilerle konuşuyorsun galiba.
Evet, bunu da açıkla. Bunu da açıkla, izleyicilerle konuşuyor.
Hani oğlum ses yok.
Barış abi, Barış abi.
Oha abi 16 kilim varmış. Niye video yapmadık bunu anasını satayım?
Barış abi çok iyi oynuyor.
Bunu bir tek Barış yapar abi bu hareketleri bu arada.
Doğru.
Hayır adam da bana benim hareketli tarzımı bayağı anlamış. Tava atma falan fırlatma. Tam bellik.
Zıplama.
Videoları izleyecek değil. Başına, isminin başında boşluk olan videoları bulacaklar.
Abi.
Oha. Sürerek AVM falan deniyorlar.
Uçarak giriyorlar, uçarak.
Adamı arabayla girdiler.
Birazdan öyle bir pozisyon
Alan dışına götürdü.
Aa, çocuğa saldılar oyunu.
Çocuğa, bu arada net biziz.
Net Barış.
Biziz Yalanlayamayız.
Var ya.
Hayır be, çocuğa salmadılar. Takım arkadaşlarını alanda bıraktılar. Salak herifler. Biz değiliz.
Nasıl
Biz olsak çocuğa salardık.
Demek ki şerefsiz misin Barış?
Biz olsak çocuğa salardık.
Şey bak videoya gelen yorumlar abi LoL zamandan beri seni izliyorum ama gerçekten hiç yakıştıramadım.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Arkadaşlar burada benim zaten nickimde, bunu bilen biliyordur. Benim zaten nickimin sonunda bir tane o bir işaretçik var. Öldürme vesaire sadece gözüküyor. Bir de solda boşluk var muhabbeti. Bir de bu ID benim ID'm değil herhalde. Ben ID'm bilmiyorum da benim ID'm bol dokuzlu. Bol dokuzlu.
Değil abi, değil.
Senin gibi
başlıyor.
Benim
abi yani sen bile şüphelendin ki
Güzel bir izleyicimiz galiba.
Bol dokuzlu bir numara.
Bir sonraki Hile mi değil mi de o ID'yi de inceleriz.
Birazdan Muzi.
Ben kendi işimi kendim hallederim arkadaş. Bu adam bana bırak. Bu ne? Arapçıklar o sonunda artık ya. Sonunda ya biraz farklı bir şeylere göre.
Al işte.
Oo, oy, oy. Bu adam profesyonel bu arada. Arabayla zıplayıp daha da yukarıya kendini atlattı. Uçak geçse alır götürür bunu şu an. Adam dedi ki bu aşağı inene kadar ben raporlarım dedi. Harbiden daha da aşağı inmedi. Bu ne?
Denememiştim.
Duvar. Duvar hilesi çok sıkıntı. En kötüsü bu ya.
Röntgen de var.
Röntgen de var.
Raporladım ben bunu.
Ben banladım.
Kesin Kıbrıslı bu arada.
Yok lan.
Bence Rus.
Rus bu arada. Rus bu arada.
Çeksene bunu Barış'ı ye oyunu.
Ya bir
Abi bu her şey olabilir şu an. Ben...
Bu duvar çok kötü ya.
Çok kötü ya. Harbi tadını çıkarmışlar yani.
Türkmen diyen var. Aa!
Oo.
Helal lan.
Çok kötüsün lan sen Suha.
Çok çok kötü bu arada. Bulgaristan diyen de var. Güzel. Bu ne? Killeri yok. Ay ama yapma böyle hareketler.
Kanka amortisör var, o yüzden böyle oluyor.
Hileyi açana bu araba zıplatma bedava mı geliyor?
<laughs> Solunda bir ayak sesi var. Evet. Aa!
Teaming de var. Teaming de var.
Çocukları gibi bakıyorlar.
Başkaları mı bastı lan? Ne oldu?
Oğlum ne oluyor?
Karıştı lan.
Faruk ne yapıyorsun?
Ya.
Faruk darma duman etti burayı da öldü. Bunu daha fazla izlemeye gerek yok ya. Bu net hile artı hile, takım arkadaşlarında da var yani. Bir de üzerine teaming yapıyorlar. Bu artık organize işlere girip örgütlenme anasını satayım. Bu daha bir ötesi yok bunun. Bu ne? Sadece kafaya 99 hasar almış.
Video niye takıldı?
Arabanın sesini duydu.
Hile bu arada, görmesi var.
Sanki görmesi var gibiydi bunun. Çünkü adamın pikleyeceği yere doğru başkası burada düşürüyor bunu.
Bunda bir şey yok ki bence ya.
Hayır bu ölüm tek Onun
Ananın.
Bak işte aynen bak.
Adam God mode açtı, God mode.
Bayağı Bayağı bir şey yok kanka.
Aynen.
Bayağı.
Ben bundan bahsediyordum işte.
Oğlum.
Vurun lan.
Bilemedim ama şu zaten ilk baştaki adam bir de ufak bir röntgen olayı vardı. Adamın evet sesini kastı ama direkt çıkacağı pikleyeceği yere doğru skopu gidiyordu. Yani yakın mesafede bak yoktur arkadaşlar. Yani bir duvarın bir dağın arkasını yakın mesafede göremesi. Uzaktayken skop açıp skop kapatınca görebiliyorsunuz. Yakın mesafede öyle bir olay olmuyor. O yüzden orada bir röntgen etkisi giriyor. Devam edelim abicim. Bootcamp'i işaretledi. 750 metresini bekliyor kardeşimiz. Gayet güzel bir şekilde.
750 metrede inmeye başladı. Ama galiba hepsi havada ölecek. Böyle başladığımıza göre bekliyoruz. Solda kirpitte hiçbir şey yok. Tam şu an. Şu an vurulmuş olmaları lazımdı. Yok, temiz. Anasının.
O ne lan? Tertemiz.
10 kille başladı direkt.
O paraşüt açılmadan düşmesi lazım.
Evet mermi bak yumruk deniyor. Allah'ım çıldıracağım. Gidip. Oha.
Oğlum adam hile mile saygısız değil.
Abi o duvardan vurma zaten çok sıkıntı ya. Ona yapacak hiçbir şey yok.
Oğlum? Mevlana.
Ya şerefsizlik arkadaşlar bu hile kullananın da. Neyse devam.
Hile bir gelse korkutsa bunları altına sıçar.
<laughs> Bu arada harbi Hüseyin Bolt anasını satayım ya. Diğerdeyken yapıyor yani bunu.
Adam oturarak. Aynen.
Niye oturarak?
Reflekse bak, sağa sola dönüyor.
Ayakta da öyleymiş. Ya bu beraber
Premium zaten ya, direkt uçuracak birazdan.
Bu da sıkıyor, yanındaki de sıkıyor bir şeyler için.
Hile alana direkt paket geliyor bana.
Daha fazla izlemeye gerek yok ya. Ya sırf bu tiplerden dolayı işte bu eşit takım arkadaşlarına gelince bir rank sıralaması geldiydi belli bir süre. Yani bu hileleri etkilemek açısından bir amaçtı ama aslında gene etkileyemediklerini fark ettiler.
Abi düşünsene ikinci el bir cihaz alacaksın PUBG için. Böyle bir giriyorsun cihaz banı var.
Oy. O kaldırıyorlar ama onu kalkan şey. Bunlar da Weekend'inin şerefsizleri işte. Barış'a bildirmek Barış'a bildirmek benden, pompalamak senden.
Allah Allah.
<laughs>
Bak bu oğlan, bu oğlanı alan dışı duruyor arabanın içinde.
Karadenizli.
Biz aşağıda fight yapıyoruz. Bir de son alan. Bir yerden bomba geliyor ama nereden geldiği belli değil. Beyefendi hazretleri alan dışında arabada oturmuş bize bomba atıyor ve cana da gram gitmeye farkındaysanız.
Evet.
Ben hayatımda böyle bir hile görmedim. Gören varsa yorumlara yazsın. Bunlara lanet olsun. Bunlara Allah alsın abi.
Bu arada net rank kasıyor bak az.
başka bir
Şeyi, Asus da sattı.
Selamünaleyküm abi, kolay.
Çok güzel konuşuyormuş ya. Anlat reis, sen anlat. Seni biz dinleriz. Halledecek, sıkıntı yok. Bir dakika, bunun ID'si gözükmüyor. Ha gözüküyor. Okey. Sen bana sal gerisini. Keyfine bak sen. Sıradaki. Bu yatma, yatarak hızlı ilerleme ne ya böyle? Bu ne ya?
Benim.
Hile bildiren adamı.
Eğer bu bug'sa hile değil. Eğer bug değilse net hile bu.
Bug da bir hiledir.
Oyun açığından
O zaman Solkay'ın banlanması lazım.
Oyunun açıklarından faydalanıp bunu lehine kullanıyorsan bu da bir suçtur, bu da bir ban sebebidir. Oyun açıklarından.
Tüm PMPL'in ban yemesi lazım.
Evet ama PMPL halen daha o yumruk bug olduğunu söylemiyor. Onun bir taktik olduğunu iddia ediyorlar. 17. de ne var? Gene 16 kill, 76 tane adam var.
Kardeşim arkada karabattım dinliyor kardeşim benim ya.
Evet. Bunlar niye TikTokçu oluyor bir de ya?
Güzel kıyafetleri, skin desenleri falan da var ya.
Kanka bana
O sadece kendinde gözüküyor.
Bana bence de o sadece kendisine gözüken bir olay yapmıştır. Bana söyleyin anında uçsun. Sıkıntı yok.
Yani.
Daha bu oyunda hile kullanıp anlatamadığım bir kişi yok. Benim üzerime TikTok videoları çekip hadi la batlat matlat diyen artistler var. Onları tamamen tıklanma kazansınlar diye bunu yapıyor. İzlenme kazansınlar. Az bir efekt mefekt müzik koyuyorlar. Öyle bir şey yapıyorlar ki hadi lan ben nasıl bakayım. Benim anlayamıyorsun. Ben ondan sonra bir sokuyoruz. Tak. Ondan sonra tehdit mesajları başlıyor. Çok da umurumda. Devam. Gayet normal bir... Allah Allah. Bak.
S2G
Dark Koray'ı vurmuşlar bir de. Bak S2G Dark Koray'ı vurmuşlar.
Ah lan Koray.
Bunu birileri naklıyor. Takıma karşı birisi naklıyor. Hızlandı.
Geliyorum yardım.
Bomba çekti.
Ne?
Bir dakika. Takım arkadaşı mı patlatıyor o Tokyo'yu? Aa, o da kendi kendi patlatıyor. Bu da kendi kendi patlatıyor. O adam tek kalıyor. Bunlar kafayı yemiş. Ama bir gram beyin yok. Yemin ediyorum bir gram beyin yok bunlarda.
Salak bile değiller cidden ya.
Şuna bak. Jump shot falan atmaya çalışıyor anasını satayım. Oğlum size direkt sekme yok mu? Sen niye öyle salak salak şey... Aha. Evet. Aynen ya.
Tamam.
Sizde direkt sekme yok mu? Ne jump shot atıyorsun kısa? Çık böyle vur işte milleti. Mala bak, bir de boş yere şov yapıyor. Baksana abi. Benim merak ettiğim şey, istediği kadar havada kalabiliyor mu?
Şu an öyle gözüküyor ya.
Space'e bastın mı kalıyorsun işte.
Ama hep her gördüğüm hilede bir şekilde aşağı iniliyor.
Arkadaşlar da biri ölmez ha, 21'de kaldı.
Orada birisi var galiba, ona deniyor sürekli bir şekilde. Evet, bu havada kalıyor bu arada. Ama artık bitirdi diye herhalde aşağı iniyor.
29 oldu.
Adam bir havaya kalktı, 13 kişi 12 kişi vurdu lan.
Bir de seslendirme şey yapmış sonunda.
Allah Allah. Oyun bunlar. Ya bu yüzden insanlar bu tarz hilelerde sıkılıyorlar ve oyunu bırakıyorlar yani. Bir de arka arkaya olduğu zaman.
Ben sana hilenin en söyleyeyim mi?
Ne?
Bir ara şey vardı harbi, çete yazdım. Uçak hilesi vardı.
Evet.
Direkt kilitliyordu. Her şeyi kilitliyordu direkt.
O çok kötüydü. O da çok kötüydü.
Onda bayağı uğraşmıştık yani.
Bana hiç denk gelmedi o hile ya.
O rank kasmalarda, yüksek elolarda oluyordu. Escort o ya. Bu galiba o demeyecek ki takımın şeyi.
Melda mıydı? Allah.
Aynen.
Hamza geliyor.
Evet.
Yok, ona gerek duymadı.
Bu bunların ultisi gibi bir şey ya. Kızınca bunu yapıyorlar herhalde. Ha, 21 ile 22 mi kaldı? Ha, bakayım bir 21'de ne vardı? Ay, o kadar bir hileci var ki bak bak. Bak nicklere bak.
İzlemedik.
Aa,
O kadar bir hileci var ki artık karıştırıyoruz. Ama hepsi birbirine benziyor.
<laughs> Lan ben bunu Burfalı diye okudum.
Bu ne yapar be?
Oğlum ben de Burfalı diye okudum lan. Oha.
Sağ duruyor herhalde mermiye.
Allah çarpsın vurdu sandım sol tarafta.
Evet ben de öyle zannettim.
Evet.
Onun iş alması zor bir şey değil bakalım.
O bitmiş zaten oyun.
Aynen.
Evet.
Biz de trolle sürekli çünkü böyle bir şeyler yapıyoruz. Aynı benim hareketler oyun sonu son bir kişi kalınca.
Senin videonu geç
Ama sürekli bir sabit bir yere gidiyor. Sürekli sabit bir yere bakıyor bu arada.
Abi sanırım bir numara ölmüş ya.
Aa, takım arkadaşım soruyor mu? Yoksa izleyen mi soruyor?
Takım arkadaşı.
Düşman diyor, izleniyor, düşman diyor.
Nasıl Vurdu onu?
Duyamazsın ki.
Neydi şimdi?
Aha.
What?
Nasıl gördün lan onu?
Evet.
Şahin.
Tekmeme, tekmeme ama yere yattı ya normal.
Yere yat. Bu arada hile değil lan bu.
Bence de değil.
Tek bir sıkıntısı var. O sağdaki adamı ne ara?
Görme var diyorsunuz da.
Şuradakini.
Yok mu abi? Denk falan gelmiştir.
Yeterli delil ve kanıt bulunmadığı için bence bunu hile damgası yapıştırmayalım buna.
Bence de.
İnsan gibi de sürünüyor.
Evet, kesinlikle eğimi yok. Belki görme olabilir. O yüzden bir şüpheli vibe'ını en fazla koyabiliriz. Livik ufak bir harita olduğu için gözükebilir arkadaşlar. Baktan da görmüş olabilir yani. Öyle
ya arkadaşı info vermiştir.
Arkadaşça info vermiş olabilir. O orada vururken belki yani fight'ın bilmiyorum. Bu iki numara biraz daha önde gidiyordu çünkü. Bence temiz ama yani şimdi çok da günahına girmeyelim. Son artık olayımıza geldik. Gene havada seken bir kardeşimiz Livik haritasında.
Bunun da mı günahına girmeyelim be.
Eski Livik inşallah yeni Livik'te böyle şeyler görmeyik. Zaten güncelleme bugün büyük ihtimalle bütün cihazlarınıza girer. Livik'in One Man Squad'ları başlar. Tatlı tatlı One Man Squad'ları atarak Livik'ti diye düşünüyorum. Livik oynayın yani bu aralar. Benimle aynı maça denk gelme şansınız baya baya yüksek olacak. Bu aralar Livik oynamak istiyorum çünkü. Aynen. Livik'te biraz render farkı olduğundan dolayı demeyecek ki adam yani gözükmüş olabilir. Bu adam uçmaya geldi herhalde. Bu uçarak ilerliyor bu arada. Aynen haritada bakıldığında görüyorsun zaten. Uçarak adam ilerliyor. Bildiğin Superman misali.
Aynen.
Bu uçarak ilerlemeyi bulmuş.
Ananı avradını.
Havada emoji mi yapıyor?
Adam havada emoji yapıyor.
Ben bunu ilk defa gördüm bu arada.
Bombayı çekti ve patladı. Bunu neden yapıyorlar? Gram bir fikrim yok arkadaşlar ama hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz serisinde bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım uzun zamandır özleminizi Duyduğunuz özlemi daha doğrusu giderebilmişizdir.
Like.
Dediğim gibi videocuk eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zilinizi tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın ki her video yükleminde anında bildirim alabilirsiniz diye söylüyorum bunu. Ekrandaki videolardan hangisini de izlemek isterseniz o videoları tıklayıp izleyebilirsiniz. Livik'le ilgili bütün olaycıkları, yeni eğlenceli, bu tahliye, uçakla alıp götürülmesi, bu işte futbol topçu ebecilik açı bu üstteki videoda olacak. Bunları da yukarıdan tıklayıp o videolara geçip izleyebilirsiniz diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın diye videolarda görüşmek üzere.